Bacım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Şeref verdiniz bize.
Sizin de programınız hayırlı olsun.
Pirom sen de hoş geldin canım. Her haftaki gibi.
Sizler
Sevgili Aysel bacım.
Efendim.
3 numara.
3 numara, evet.
3 numara.
Sensiz beni tanıyorum, her tarafım enkaz gibi. Arıyorum, üşüyor gönlüm buz gibi. Sıcaklığın arıyorum, sensizlik ayaz buz gibi, buz gibi. Geçmiyor sensiz zamanım, gülsem de hüzün bir yanım. Öyle daralıyor canım, nefes az gibi. Aldığım nefes az gibi, az gibi. Geçmiyor sensiz zamanım, gülsem de hüzün bir yanım. Öyle daralıyor canım, aldığım nefes az gibi. Aldığım nefes az gibi, az gibi.
Bomboş hayat sensizlikten, zevk almıyorum gezmekten. Şu hasretten, özlemekten yanıyor bağrım köz gibi. Şu hasretten, özlemekten yanıyor bağrım köz gibi, köz gibi. Kırılıyor kolum dalım, kalmıyor mecalim halım. Dökülüyor yapraklarım, mevsim güz gibi. Mevsimlerim hep güz gibi, güz gibi. Kırılıyor kolum dalım, kalmıyor mecalim halım. Dökülüyor yapraklarım, mevsimlerim hep güz gibi. Mevsimlerim hep güz gibi, güz gibi. Aysel'i bir sensiz görsen şaşırmam ki kim bu dersen. Ondaki yeri bilsen lal olursun dilsiz gibi. Lal olursun dilsiz gibi, dilsiz gibi. Aysel'i bir sensiz görsen şaşırmam ki kim bu dersen. Yerini bilsen lal olursun dilsiz gibi. Lal olursun dilsiz gibi, dilsiz gibi.
Yüreğine sağlık Aysel bacı.
Teşekkür ediyorum. Buradan Barış TV ekranının başındaki bütün seyircilerimize ve dinleyicilerimize saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Evet,
Bizleri
Biz teşekkür ediyoruz.
sağ ol, biz de teşekkür ederiz.
burada konuk eylediğiniz için.
Evet, sevgili dostlar, bizlere ulaş Barış yazıyorsunuz.
Sağ olun.
39 29'a gönderseniz isteklerinize yer vereceğiz. Sevgili